Altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözüyoruz. Ee, toplama çıkarma yaparken kesirlerle işlemlerde paydalarını eşitlememiz lazım. Bu yüzden beşin altına iki yazıyorum. birin, onun altına bir yazıyorum. Pay ve paydayı iki ile çarptığımda dört bölü on oluyor. bir ile çarptığım yine bir bölü on olduğu için burası üç bölü on olarak cevabımızı Aylin doğru yaptığı Denizli. Sonra devam ediyoruz. Kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. Aradaki virgülleri sayacağız. Bakın aradaki virgülleri saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elemanı var. Ama eğer elemanlardan birinde şöyle bir şey olsaydı mesela bu sadece bir eleman demekti. Yani bunun içindeki virgülü sayamazsınız. Bunun dışındaki virgüller sayılır. Mesela beş ve dört yazdım. Hatta şu dördü de tırnaklı yapayım. Evet, böyle bir eleman saydığınız zaman bunun ise üç tane elemanı vardır. Yani şu tırnağın içinde olan e, virgülü sayamazsınız. Tamam mı Aylin? Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifade edilen tam sayının işareti diğerlerinden farklıdır diyor. Zarar yazsaydı eksi olur. Su seviyesinin altı eksi olur. İki kat altı eksi olur. Sıfırın altı eksi olur. Ama on lira kar ettim diyor. Kar dediği için artı olur. Buradan da artı puan aldın. Aşağıdaki doğal sayının hangisi üçe kalansız bölünür? Rakamları toplamı üçün katı olan sayılar kalansız bölünür. bir artı sekiz artı dört artı iki dediğimizde rakamlarını toplarsak sekiz artı iki on, dört daha on dört, bir daha on beş. on beş olduğu için üçün katıdır on beş, çünkü üç kere beş on beş yapar ve cevabımız Adana'dır. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Küçükten büyüğe sıralarken bir sayı doğrusu düşünün. Sıfıra en yakın olan pozitif sayı en küçük iken, bakın artı bir, sıfıra en yakın olan negatif sayı da en büyük negatif sayıdır. Yani bu durumda negatif sayı en büyük değerde ise aslında değer olarak en küçüktür. Sayı doğrusunda sıfıra en yakınsa, bakın negatif sayı e, sayı olarak küçük ise aslında sayı doğrusunda sıfıra yakın olduğu için değeri en büyüktür. Uzakta ise mesela eksi beşten bahsedelim. Bu ise sıfıra en uzak mesafede olduğu için değer olarak en küçüktür. Tabii mutlak değeri biliyorsun. Mutlak değerine ne demiştik? Eğer mutlak değer içerisinde eksi iki varsa bu pozitif olarak çıkar, artı iki. Mutlak değer içerisinde iki de olsa, yani bu iki artı iki demektir. Yine artı iki olarak çıkar.
Yani mutlak değerin içindeki negatif sayı pozitif olarak dışarı çıkar. Ama eğer mutlak değerin dışında bir tane eksi varsa, mesela şöyle yazalım. Bu dışında olduğu için yine dışında kalır. Sayımız iki olarak çıksa bile dışından gelen, e, mutlak değerin dışından gelen eksi bunu yine eksi iki yapar. Onu da unutmayalım. Önemli olan eksinin mutlak değerin içinde olmasıdır. Evet, devam ediyoruz. Eksi beş küçüktür eksi üçten. Doğru. iki küçüktür sıfırdan diyor. Yanlış. Çünkü mutlak değerden artı iki olarak çıkar, sıfırdan büyüktür. Bu da öyle. iki küçüktür eksi üçten diyor. Yanlış. Buraya gelelim. Eksi beş küçüktür eksi üçten. Eksi üç de küçüktür sıfırdan. Doğru. sıfır küçüktür artı birden. Artı bir de küçüktür mutlak değerden iki, artı iki olarak çıkan sayıdan. Yani cevabımız Ceyhan. Aylin doğru yaptın. İşlem önceliğimizde önce üslü sayılar yapılır. Sonra parantez işleri yapılır. Sonra çarpma bölmelerimiz, şöyle yapalım. Çarpma ve bölmelerimiz, en son toplama çıkarma işlemlerimiz yapılır. Eğer aynı nitelikte hepsi çarpma bölme ise soldan sağa doğru. Hepsi toplama çıkarmaysa soldan sağa doğru gideriz. Şimdi burada beş kere sekiz kırk. Önce çarpmalarımızı ve bölmelerimizi yaptığımız için yirmi sekiz bölü dört yedidir. Arada toplama olduğundan arkadaşınız buraya kırk artı yedi kırk yedi olarak söyledi ve Denizli'yi doğru yaptı. Evet, şimdi yedinci sorumuza geçtik. yedinci sorumuzda beş bölü altı, üç bölü sekiz, yedi bölü on iki paydalarını eşitleyerek bulabiliriz küçükten büyüğe doğru. Bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da dört ile yaparsak dört kere beş yirmi, altı kere dört yirmi dört, üç kere sekiz, üç kere üç dokuz, üç kere sekiz yirmi dört. Sonra iki kere yedi on dört, iki kere on iki yirmi dört. Sıralarsak, yani buraya A, buna B, buna C dersek dokuz bölü yirmi dört, onun da anlamı üç bölü on sekizdi. Yani A, şey B, evet, küçüktür, en küçüğü on dört bölü yirmi dörtten, yani C'den. C dediğimiz yedi bölü on iki idi. O da küçüktür A'dan, yani yirmi bölü yirmi dörtten. Bu durumda o da beş bölü altı idi. Yani üç, yedi, beş derken cevabımız Bursa olarak doğru bulundu. Sırada diğerine geldik. Şöyle sekizinci soruda bir sayı tablomuz var, sayı grafiğimiz var. Bakın diyor ki en soğuk ve en sıcağı bulun. En sıcak olan tabii ki on üç derecedir. En soğuk olan ise eksi on dört derecedir. Çünkü sayı tablosu çizdiğimiz zaman sıfır burada, eksi beş burada, eksi yedi burada, eksi on dört ise burada olur. Yani sıfıra en uzak mesafede olan eksi on dörttür. Sıfıra en uzak mesafede olan da en sıcaktır. Yani on üç derece en sıcaktır. on iki ise örnek veriyorum buradadır. Demek ki en soğuk ilimiz ise tabii ki Ardahan olur. Cevap Denizli. Aşağıya geldik. Toplama çıkarma. Paydaları eşitlemek için bunun altına altı, diğerinin altına dört yazarsak üç kere altı on sekiz, dört kere bir dört, ikisi de yirmi dört, ortak paydayı aldım. Buradan da yirmi iki bölü yirmi dört. Her ikisini ikiye bölerek sadeleştirirsek cevabımız on bir bölü on iki olur ve doğru cevabımız Adana. Şimdi geldik sıradaki onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda Ankara kelimesinin harfleri diyor. Ortak özellik yöntemi verilmiş. Ortak özellik yöntemi ile yapılan kes, e, kümemiz. Şimdi K var bir tane, R bir tane, N bir tane ama A'dan üç tane olduğu için iki tanesini çıkardık. bir, iki, üç. Yani A, N, K, R olarak dördüncü elemanımızı da yazdık. Ve dedik ki Ş kümesi dört elemanlı. Şöyle yazarsak S, Ş eşittir dört. A, N, K, R Adana. Aşağıdakilerden hangisi küme belirtmez? Haftanın günleri yedi tane nettir. İzmir'in ilçeleri bellidir, nettir. Alfabemizdeki sesli harfler sekiz tanedir. Bu yüzden hepsinin netlik, yani herkes için aynı olan değerleri sabit olanlar küme belirtir. Ama bazı inekler, bazı, birkaç dediğiniz zaman bunlar küme belirtmez. Netlik belirtmesi lazım. Güzel inekler, çirkin inekler olmaz. Veya şuraya, evet, şimdi on ikinci sorumuza geçelim. on ikinci sorumuzda bize diyor ki sayı doğruları arasındaki mesafe. Mesela mutlak değer olarak eksi bir, bire eşittir. Yani M eşittir M ile mutlak değer için aldığın zaman M'yi P'ye eşit olur. Aynı zamanda mutlak değer içerisindeki L, yani bu ne olur? Eksi iki neye eşittir? Mutlak değer içerisinde R'ye eşittir ikiye. Yani mutlak değer L dersiniz. Şöyle L'yi gösterelim. L dersiniz eşittir R'ye. Bu durumda cevabımız tabii ki Adana olur. Aynı zamanda mutlak değer içerisindeki üç de artı üçe eşittir. Yani K mutlak değer içerisine aldığınız zaman S'ye eşit olur. Geldik bölme işlemine. Dinliyor musun Aylin? Evet, devam ediyoruz. Şimdi kesirlerle bölme işlemi yapacağız. Kesirlerle bölme işlemi yaparken kesirlerle bölme diyerek yazıyorum. Burada yapacağımız işlem şudur. Birinci terimimiz aynen yazılır. Yani birinci sayı aynen yazılır. Ama ikinci terim ters çevrilir ve çarpılır. Ne yapıyormuşuz? İkinci terimi ters çevir ve çarp. Tamam mı? Yazalım. Çarp. Bu ne? Bu aynen yazılır. Birinci terimi aynen yazıyoruz. Kuralımız budur. Şimdi biz şöyle bir işlem yaparsak sekiz bölü, bu böyle de bölme yapabilirsiniz. İki nokta olarak da fark etmez. bir bölü sekiz. Birinci terimim sekiz. İkinci terimim bir bölü sekiz. O zaman birinci terim aynen yazılır. İkinci terim ise ters çevrilir. Yani sekiz bölü bir olur ve çarpma işlemi yapılır. sekiz kere sekiz nedir? Tabii ki altmış dörttür. Bu yüzden cevabımız Denizli olur. Şimdi devam ediyoruz.
Aa.
Evet, birinci mesela bir farklı örnek daha yapalım. üç bölü dört bölme işlemi yapılacak dokuz bölü iki ile. Birinci terim üç bölü dört. Bu birinci terim. Bu ise dokuz bölü iki ise bizim ikinci terimimiz. Öyleyse birinci terimi aynen yazıyoruz bölme işlemi yaparken. İkinci terimi ters çeviriyoruz. dokuz bölü iki artık iki bölü dokuz oldu. Ters çevirip ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yapıyoruz. Şimdi bu çarpma işlemini yaparken pay ve payda da sadeleşenler var mı bakalım. üç ile dokuz sadeleşir. Burada ikisini de üçe bölersek biri bir, diğeri üç olur. Sonra dört ile iki sadeleşir. İkisini de ikiye bölersek pay kısmındaki iki bir olur. dört ise iki olur. Böylece cevabımız bir çarpı bir bölü iki çarpı üç olur. Yani cevabımız bir bölü altıdır. Kuralımız şudur. Birinci terim aynen yazılır. İkinci terim olan dokuz bölü iki ise ters çevrilir ve bölme yerine çarpma işlemi yaparız.
Bunu sadece bu tür sorularda yapıyoruz. Ama bir de şu kuralımızı unutmayalım. Mesela böyle bir soru çözeceğiz. Tam sayı var. Kesirlerle çarpma ve bölme işlemi yaparken kesinlikle bileşik kesire çevirmeliyiz. Tam sayılı olarak yapamayız. Yani biri ta, tam ile paydayı çarpacağız. Bunu beşinci sınıfta gördük. Ve pay ile toplayacağız. altı kere beş otuz. Payımızı da eklersek, üç eklersek otuz üç olur. Böylece paydamız aynen kalır. otuz üç bölü beş olur. Diğeri ise on bir bölü üçtü zaten. Şimdi yazalım. otuz üç bölü beş. Bölme işlemi yapıldığı için birinci terimimiz aynen yazılır. İkinci terimimiz olan on bir bölü beşi, pardon on bir bölü üçü ters çeviririz. Ters çevirirsek üç bölü on bir olur. Ve çarpma işlemi yapılacağından hemen yapıyoruz. on bir ile üç sadeleşti, otuz üç sadeleşti, üç kere var. Buradan da şöyle cevabımız üç çarpı üç bölü beş olur. Yani cevabımız dokuz bölü beştir. E burada dokuz bölü beş yok. Bakın dokuz bölü beş yok. Şu olamaz, paydası üç. Bunu eledik. Ama dokuz bölü beş olmadığına göre tam sayılı kesire çevireceğiz. Çevirelim. dokuzu beşe bölersen bir kere var. beş çıktı. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Yani bunun tam sayılı hali bir tam dört bölü dokuzdur. İşte bu kadar. bir tam dört bölü, pardon dokuz değil, hemen düzeltelim. bir tam dört bölü beştir. İşte o kadar. Niçin? Çünkü şuradaki bölenimiz nedir? Bölenimiz paydadır. Çıkan bölümümüz bizim tam sayımızdır. Bakalım, yazalım tam. Kalan ise bizim yeni payımızdır. Şöyle yazalım. Yeni pay. Yani buradan bir tam beşte dört olarak buluruz. dokuz bölü beş eşittir bir tam dört bölü beş. Bunu sadece çarpma ve bölme işlemlerinde sadeleştirme. Yani şu kuralı sadece çarpma ve bölme işlemlerinde uyguluyoruz. Toplama ve çıkarmada burada da gördüğümüz gibi ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Bunu beş ile çarparsak on bir bölü on beş aynen yazılır. Hem payı hem paydayı çarptığımız için iki kere beş, on, iki kere üç, üçe beş kere üç, on beş, on birden on çıkarsa bir bölü on beş olarak Ceyhan bulduk. Şimdi yirmi dokuzuncu sorumuza bakalım. Şey pardon. Şurada on beşinci soru sanırım. Ona bakalım.
yirmi dokuz yazıyor. Yazalım. Çünkü niçin? Toplama çıkarma işlemlerini en sona yapıyorduk. Önce çarpma bölme. Sonra ikiyi de yazalım. Çünkü burada üçlü, üçlü sayımız var. Önce onu yapmalıyız. üçün karesi dokuz. dokuzu da bir ile toplamamız lazım. Çünkü birinci işlemimiz üslü sayılar. İkinci işlemimiz parantez içi. Üçüncü işlemimiz çarpma bölme. Öyleyse devam edersek yirmi dokuz eksi iki çarpı on olur. Buradan da yirmi dokuz eksi yirmi. Çünkü niye? Çarpma işlemi var. Önce onu yaparız. yirmi dokuzdan da yirmi çıkarsa cevap Denizli, yani dokuzdur. Evet, devam ediyoruz. on altıncı he, şurada dokuzuncu sorumuz kalmıştı. dokuzuncu soruyu yaptık mıydı? Şurası e, ikisi de yirmi dört olduğu için altı ile çarpılır. Bura dört ile. üç kere altı on sekiz. E, dört kere bir dört. altı kere dört yirmi dört demiştik. Buradan da on sekizden dört çıkarsa on dört bölü yirmi dört. Buradan da her ikisini ikiye bölerse, bir dakika, üç kere altı on sekiz, dört kere bir dört. Toplama yapıyoruz. Toplarsak, evet, çıkarma olsaydı yedi bölü on iki derdik. Ama toplama yaptığımız için yirmi iki bölü yirmi dört olur. Buradan da her ikisini pay ve paydayı ikiye bölersek cevabımız, mesela ikiye bölmek zorunda değilsiniz. Bunu yirmi iki çıktığı için her ikisini evet bir bölelim ya da bakalım. Evet, ikiye bölebiliriz. Eğer burada yirmi iki bölü yirmi dört olsaydı hiç ikiye bölmeden doğrudan işaretlerdik. Ama olduğu şey burada beklediğimiz sayı çıkmadığı için iki ile sadeleştiriyoruz. on bir bölü on iki diyoruz. Peki bu çıkarma olsaydı, çıkarma olsaydı on sekizden dördü çıkarırdık. on dört bölü yirmi dört derdik. Yine sadeleştirdik. Her ikisini ikiye bölerdik. yedi bölü on iki derdik. Evet, çıkarma olsaydı yedi bölü on iki, toplama olunca on bir bölü on iki. Yani her iki türde de sadeleştirme durumu oluyor. Evet, bakalım sıradaki sorumuza. Evet, on altıncı sorumuza bakalım. on altıncı sorumuzda ikisi de sadeleştirilebilir. dört ile sekizi sadeleştirirsek iki kere var. Her ikisini dörde böldük. beş ile onu sadeleştirirsek bir bölü iki. Her ikisini beşe böldük. Yani bir çarpı bir, iki çarpı iki, buradan da bir bölü dört olarak cevap çıkıyor. Şimdi aşağıdaki kümelerden hangisi dört elemanlıdır? Virgülleri sayarsak bir, iki ve burası üç. Çünkü bura bir elemandır. Aradaki virgülü sayamayız. Bu üç elemanlı. Şuna geldik. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu beş elemanlı.
Buna geldik bir, iki, üç elemanlı. Bu da üç elemanlı. Ama buna geldiğimiz zaman bir, iki, üç, dört. dört elemanlı olduğu için cevap C olur. Çünkü niye? Şuradaki kendince hepsi bir arada bir elemandır. Aynı şu gibi. üç virgül dört dediniz mesela. Bu nedir? İçerideki virgülü eleman olarak sayamazsınız. Dışarıdan sayabilirsiniz. O çünkü tırnağın içinde hapsolmuş bir eleman o. Kendi başına tamamı eleman. Eğer burada on sekizinci soruda size K kesişim L deseydi D derdiniz. Elemanı bir tanedir ve D'dir. Ama burada sizden Venn şemasıyla sorduğu için A, B yani K birleşim L demiş. A, B, C, D, E, F olmak üzere S, K birleşim L diyoruz. Eşittir. üç, altı, altı olur ve cevabımız Bursa olur. D'yi iki kere sayamazsınız çünkü birleşimlerde bir elemandan bir tane olması gerektiği için D'den sadece bir tane yazarız. Evet, on dokuzuncu soruya bakıyoruz. on dokuzuncu soruyu az önce çözmüştük. bir tam beşte dört bulmuştuk. Kesinlikle ve kesinlikle çarpma bölmede bileşik kesre çevrilecek. Evet, bileşik kesire çevir. Evet. Terimsel ifadelerde isim düşmesi olmaz. O yüzden burada düşürmüyoruz. Evet. İşleminin sonucu kaçtır demişti. Burada da aynen ne yaptık? Ee, sonucu bulmak için burayı beş ile çarptık ve bir bölü on beş olarak bulmuştuk. Evet, sorularımızın cevabı bu şekil. Yazılıda da yüzlük bir kağıt bekliyorum inşallah.